Peki gençlere ne tavsiye edersin?
Gençlere sabır. Biraz sabır edeceksin. Gençlikte her şey oluyor. İyi söylüyorsun, kötü söylüyorsun ama sabır edeceksin biraz.
Sabredemiyoruz değil mi biz?
Tabii sabır edeceksin. Sabır olan selamattır her zaman.
80 yıllık evlisin sen.
80 evliyim bak.
Daha ben 8 yıllık evliyim. 10 kat daha fazla evlisin benden. <laughs> Sabretmek anahtar.
82 sene. Cengiz 80 yaşında. 82 sene oldu biz evleneli.
Maşallah.
Çok şükür. Ben hiç yani bir tiki yemedim. Dövmesi tövbesi yoktu.
O zaman mutlu ve uzun evliliğin sırrı sabretmek diyebilir miyiz?
Tabii. Onun arası bizim yok. Onun ev var bizim yok. Böyle böyle diyerek boşanıp çıkıp gidiyorlar. Olmaz.
Ha, o zaman sabretmek ama bir de şükretmek de geçiyor.
Tabii.
Yani elindekine olmayana değil de elindekine teşekkür etmek.
Tabii tabii. Cenab-ı Allah kimi az verecek, kimi çok verecek.
Hı.
O biliyor ona. Onu biz karışamayız.
Evet. Ama biz çabalamamız da gerekir değil mi?
Tabii.
Çalışacağız, sabredeceğiz ama elimizdekilere de şükredeceğiz.
Tabii. Tabii.
Bugünün dersi oldu anneanneciğim. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
<laughs>